Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey söyleyeceğim video başlamadan önce. Arkadaşlar ben Popüler Kızları sildim. Neden sildim? Çünkü Mucize Uğur Böceği Kara Kedi filmine başlayacağım için sildim. Bu arada kamera çok kötü gözüküyor biliyorum. Neden ben de bilmiyorum yani. Çok kötü gözüküyor. Bunun için özür dilerim. Ve orada sesler gelirse özür dilerim. Annem telefonla konuştuğu için. Neyse. Bye. Şimdi videomuza başlayalım isterseniz. Marinette kalk artık. Tamam anne. Gidip elimi yüzümü yıkayayım. Tiki. Tiki. Evet Marinette. Düştüm. Nerede saklanıyordum? Yastığın arkasında başka nerede olabilir? Tiki şunun düşmelerim var ya. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. Devam edin. Okula gitmelisin Marinette hemen. Biliyorum çanta. Buradaymış. Hemen çantamı takmalıyım. Ay. İşte taktım. Hadi Tiki çantanın içine gir. Tamam Marinette. Şimdi hemen gideyim. Anne ben çıkıyorum. Tamam tatlım. Çantam düştü. Ya da çanta takmayacağım. Ay. Tiki. Evet Marinette. Çantanın içinden çık da ceketime git. Çanta takmayacağım. Peki Marinette. Nerede bu kız ya? Alya, geç mi kaldım? Arkadaşlar yine özür dilerim ses geldiyse. Marinette biliyor musun? Adrian. Yok bir şey yok. <laughs> Neyse. Söyle söyle. Yok yok boş ver söylemeyeceğim. Bir dakika netleştiriyorum. Neyse biz sınıfa gidelim. Tamam. Kanka ya. Bence de sınıfa gidelim yoksa hoca bizi öldürecek. Aynen kanka.
Chloe, bence bizim hemencecik sınıfa gitmemiz lazım. Bunu biliyorum. Sen mi bana bunu söylüyorsun? Upsi. Oy. Düştüm. Düşman doğal çünkü herkes düşüyor burada. Biliyorum. Günaydın çocuklar. Pardon, kamera düştü. Çok özür dilerim. Günaydın hocam. Oturun. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz ders bitince. Evet çocuklar, teneffüs şimdi çalacak. Ben sizi birazcık erken çıkartacağım. İyi teneffüsler. Teşekkürler hocam. Bakalım nasıl oldu?